Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugünkü videomuzun konusu hemba ile alakalı. Çok sık gelen sorular var. Bu Hemba'da özellikle bilgisayar kursu, hijyen kursu gibi kurslar nasıl alınır ve alınırsa mesela diyelim ki hemba üzerinden alınması ile Halk Eğitim Merkezi üzerinden alınması arasında bir fark var mı? Bu konuları inceleyeceğiz birlikte. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hemba bizim Halk Eğitim Merkezlerinin online eğitim verdiği bir platform. Bu platformada gene E-Devlet girişi butonuna basaraktan giriş yapabilip oradaki eğitimlere katılabiliyoruz. Fakat tabii ki daha önceki videolarımızda da anlattık ama burada E-Devlet girişi yaptıktan sonra izlememiz gereken bazı adımlar var. E, bu arada hem hemba üzerinden hem de bizim hani sıklıkla kullandığımız e-yaygın sistemimiz var ya, buradan da bu kurslara kayıt olabiliyoruz. Şimdi beraber inceleyelim. E-yaygın'ı açtık. E-Devlet girişine tıkladık. Bilgilerimizi girdik ve karşımıza bu ekran geldi. Bu ekran geldikten sonra başvurular kısmına tıkladık ve bu başvurular kısmında kurs kayıt işlemleri içinde normalde hani yüz yüze eğitim kurslarına genellikle kursu ön başvuru yap diyerek kayıt oluyoruz. Fakat uzaktan eğitim kursları için ayrı bir bölüm var. Buraya da gelerek normal bildiğimiz hemba kurslarına kayıt olabiliyoruz. Arkadaşlar hangi kurslara kayıt olabileceğimizi şurada listesi var. iki sayfa toplamda yüz otuz dokuz kayıt olduğunu söylüyor. Ee, bizim yani videomuzun konusunu oluşturan, yani bilgisayar kursu, hijyen kursu gibi kursları buradan alsak ne olur, halk eğitimden alsak ne olur konusunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar bilmemiz gereken iki tane temel fark var. Bakın hijyen yazdım. üç tane kurs çıktı. Yiyecek içecek için, ulaşım sektöründekiler için ve konaklama sektöründekiler için. Bu üç kurstan hangisine gitmek istiyorsanız, hangi sektöre başvuracaksanız kayıt ol butonuna basmanız ve açılan sayfada da şuradaki alttaki, hemen göstereyim, şuradaki küçük kutucuğu işaretleyip kaydet demeniz yeterli. Daha önce Halk Eğitim Merkezleri kurslarında bulunduysanız direkt hemen Hemba'ya geçip videoları izleyip derslerinizi başarıyla tamamladığınız takdirde de belgeniz E-Devlet'e düşüyor. Fakat bazı arkadaşlarımıza işte belgelerinizi Halk Eğitim Merkezlerinde onaylatın şeklinde geliyor. Daha önce hiç Halk Eğitim Merkezlerine gitmediyse arkadaşımız böyle bir sıkıntı yaşayabilir. O da telefonla aradığınızda genellikle yardımcı oluyorlar. Ama yakınsa Halk Eğitim Merkezlerine uğrayıp işte ben bu kursa başvurum deyip onay sürecini hızlandırabilirsiniz. Değerli arkadaşlar burada e, hijyenle alakalı kursu açtığımızda bakın bize buraya ne dedi? Kurs bitirme belgesi. Bu ibareyi unutmayalım. Kurs bitirme belgesi mesela bilgisayarla alakalı bir kursa geldiğimizde mesela bilgisayar dedik, arattırmamızı yaptık. Bilgisayarla alakalı da üç kurs çıktı. Mesela bilgisayar işletmenliği kursuna kayıt ol diyorum. Hatırlarsanız diğer kursumuza ne demişti? Kurs bitirme belgesi. Burada ne diyor? Katılım belgesi. Arkadaşlar katılım belgesi ve bir kurs bitirme belgesi arasında önemli bir fark var. Ee, sizler bilgisayarla alakalı kursları uzaktan eğitimden aldığınızda özellikle resmi kurumlar tarafından kabul olmama durumuna, e, durumunda kalabiliyorsunuz. Mesela bilgisayar kursunda yüz yüze eğitime gittiğinizde E, belli bir pratik bilgilere sahip olmanız gerekiyor, uygulama yapmanız gerekiyor. O yüzden de devlet dairelerinde kurs bitirme belgesi isteniyor. Katılım belgesini biliyorsunuz evde e, açtığınızda videoları kısa bir sürede bitirip hatta sınavda başka birisinin girmesini sağlayıp belgeyi alabilirsiniz. O yüzden resmi kurumlara, hatta özel sektörde birçok yere başvuracaksanız hem bu üzerinden değil yüz yüze eğitimde kurs almanız gerekli. Hijyen kursu için ise daha önce az önce de gösterdiğim gibi buraya gelip hijyen yazmanız ve kaydol demeniz ve sonra Hemba'ya geçip dersleri dinlemeniz yeterli oluyor. Hemen E-Devlet'e belgeniz düşüyor. Arkadaşlar burada e, gene internet üzerinde mesela Samsun İlk Adım Halk Eğitim Merkezi Hemba'daki bu belgelerle alakalı detay bir bilgi vermiş. Uzaktan eğitim kurslarını tamamlayanlara verilen belgelerde ne yazıyor başlığı oluşturmuş. Şöyle bakın. Mesela diyor ki yedi eminlik uzaktan eğitim belgesi varmış. Kurs bitirme belgesi veriyormuş. Arıcılık kurs bitirme belgesi veriyormuş. Ee, bilgisayar işletmenliği katılım belgesi veriyormuş. Aşçı çırağı katılım belgesi. Bu tip katılım belgesi yazan kurslara mutlaka yüz yüze eğitime gitmeniz öneriliyor. Mesela kurs bitirme belgesi sertifikası da bu şekilde görünüyor. Kaç saatlik ders aldığınız, nasıl aldığınız burada görünüyor. Kurs bitirme belgesinde bakın burada detaylar var. Katılım belgesinde ise katılım belgesi dediğim gibi mutlaka hani resmi kurumlara girecekseniz hem bu üzerinden almayın, gidip yüz yüze alın. Çünkü uygulama içeren belge, dersler olduğu için orada sıkıntı çekebilirsiniz. Mesela yüz yetmiş yüz yetmiş sekiz saatlik aşçı çırağı kursunun katılım belgesi diyor. Bunu e, uzaktan eğitimden aldığınız için ve katılım belgesi olduğu için, kurs bitirme belgesi olmadığı için bir ustalık gibi, kalfalık gibi belgelere çevirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakın burada gene bilgisayar için gene katılım belgesi demiş. Buradan Samsun e, İlk Adım Belediye e, Halk Eğitim Merkezi'ne de teşekkür ediyoruz yaptıkları bu doküman için. Onlardan da paylaşmış olalım. Hemba'yı ya da e-Yaygın üzerinden girdiğinizde bu ekranı iyi tanıyıp hangi kurslara gireceğinizi buradan belirtmeniz gerekiyor. Şöyle Hemba'ya da bir giriş yapalım. Videolarda nasıl açılacağını gösterelim. Bakın burada e, emlak danışmanlığı, makrome örgü, bir sürü kurs var. Katıldığım tüm eğitimler burada görünüyor. Bunlar herhangi birinin üzerine basıp videoları izlemekte zaten dediğim gibi e, süresi dahilindeyse, yani kurs başlama bitiş süreleri uygunsa çok zor olmuyor. Bakın bu eğitime e, bazen videolar açılmıyor şeklinde arkadaşlar bilgi veriyor. Ben de üzerine tıklıyorum. Bakın burada eğitim kapalı yazıyor. Süreleri dolmuş. Tekrardan aynı kursa başvuru yapıp kaydolmamız, tekrardan o dersi izlememiz gerekiyor. Bu tip Hemba ile alakalı videolarımız var. Onlara da bakıp detayları öğrenebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Herkese görevlerinde başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.